Öyle açıyor, bu ne ya? Köpeği niye çekiyor?
Yusuf ya. Yavaş oğlum, yavaş.
Yeter o sana.
<laughs> Değişik ya.
Damara işlendi o.
He?
İşlendi değil mi o?
Ne biçim oldu kuzen?
Bir anlam yok şimdi, millet neyin bilir bir şey der.
Buna ne? Tabii canım.
Dükkanını bir de parçalanmıyor.
Efsane olmuş ha. Direkt 5000. 3000 değil. 5000 atmış.
Hadi görüşürüz.
Kuzen dur bekle lan. Buna var ya, acayip müzik koyacağım ha. Kendine cici bak. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz kanka.